Merhaba, umarım iyisinizdir. Lucifer beşinci sezon Part iki üzerine spoiler içeren bir değerlendirme yapmak istiyorum. Görünen o ki Lucifer'ın babasının yeryüzüne dönüşü ve emekli olacağını söylemesi en baştan beri ayarlanmıştı ve Tanrı'nın planı tüm yaşananları kapsıyordu. Akşam yemeğinde her şey kötüye gitse de özellikle Tanrı'nın insan olmayı seçtiği bölüm ve daha sonrasında yaşananlar Lucifer ve babasının arasındaki buzları eritmişti. Babası Lucifer'a bir başka evrene geçmeden önce onu sevdiğini söyledi. Bu sözler aslında Lucifer'ın yemeğin sonunda söylediği sen bizi sevmeyeceksin ya da sevemeyeceksin çünkü sevmekten acizsin sözlerinin doğru olmadığını gösteriyordu. Lucifer buradan hareketle kendisinin Chloe'yi sevemeyeceğini düşünüyordu ve babasına işte bu yüzden çok kızıyordu, kızgındı. Ama babasının bu sözü, yani seni seviyorum demesi onu son derece şaşırttı ve sevindirdi. Demek ki kendisinin içerisinde de sevgi potansiyeli vardı. Zaten Lucifer cennette yanmadan önce şu ana kadar söyleyemediği o cümleyi söylemeyi başarmıştı. Seni seviyorum Chloe.
I love you.
Lucifer Tanrı oldu. Lucifer babasının emekli olarak başka bir evrene geçişinden sonra annesiyle beraber aynen kardeşi Michael gibi Tanrı olmayı istiyordu ve bunu saklamıyordu. Onun Tanrı olma isteğinin altında kendisinin de söylediği gibi Chloe olan aşkı yatıyordu. Çünkü Chloe öldükten sonra tabii ki cennete gidecekti. Lucifer bu durumda onu sonsuza kadar kaybetmiş olacaktı. Çünkü kendisi o ilk isyandan sonra babası tarafından cennete girerse eğer yanmakla cezalandırılmıştı ya da lanetlenmişti. Tanrı olmak isteyen Michael'ın Espinozo'nun ölümünden ötürü Chloe'nin kendisini suçlamasını sağlama çabası aslında Lucifer için sağlam bir tuzaktı. Hepsini kapsayan o ilahi kurallara göre Chloe ölürken eğer kendisini suçlu hissederse cennete gidemeyecek ve cehenneme düşecekti. Michael bunu başarmıştı. Yani Chloe'nin kendisini suçlu hissetmesini sağlamayı başarmıştı. Chloe eski kocası Espinozo'nun ölümünden ötürü kendisini fena halde sorumlu hissediyordu.
There's no tomorrow.
İşte tam bu durumda Michael Lucifer'a cehennem krallığını önerdi. Ben tanrı olayım, sen cehennemi al ve sevgilinle orada yaşa teklifini götürdü. Tabii ki Lucifer bunu kabul etmedi. Yeni tanrı seçiminin oylaması gladyatörlerin dövüşlerine sahne olan arena tarzı bir yerde gerçekleşti. Michael bu kapışmada üstün görünüyordu çünkü alevli kılıç ondaydı. Lucifer daha önceleri bu kılıcı annesini bir başka evrene gönderirken kullanmıştı. Lucifer ve Michael arasındaki kapışma devam ederken daha önceki bölümlerde de fiziksel olarak gördüğümüz Azrail ortaya çıktı. Anlaşıldığı kadarıyla Azrail birisi ölmek üzereyken ortaya çıkıyor. Lucifer onu görünce önce onun kendi tarafına geçtiğini düşünse de yanıldığını ve Chloe'nin öleceğini anlıyor. Sonuç olarak yanmayı, yok olmayı ve kül olmayı bile göze alarak sevgilisinin peşinden cennete kadar giden Lucifer, Chloe'yi dünyaya dönmeye ikna ediyor. Chloe gözlerini dünyada açıyor ve Lucifer'ı sonsuza kadar kaybettiğini düşünüyor.
Ama bu sırada Lucifer da dönüyor ve Tanrı olduğunu ilan ediyor. Peki Lucifer nasıl hayatta kalmıştı? Bu sorunun cevabını görünüşe göre Lucifer da bilmiyor. Benim Lucifer'ın dönüşüne yönelik teorim şöyle. Tanrı emekli olmadan önce zaten her şeyi planlamıştı. O baştan beri Lucifer'ın sonraki Tanrı olmasını istiyordu. İşte bu nedenle Michael'ı dünyadan zorla gönderirken kendisi Lucifer'ın yanında kalmıştı. Tanrı doğal olarak olacak her şeyi biliyordu. Planı son derece karmaşık ve kapsayıcıydı. Chloe'nin temelde zaten Lucifer için yaratıldığını biliyoruz. Yani ona bir tür armağan gibiydi ki bunu daha sonra Chloe'nin kendisi de öğrenmişti. Hatta ilk görüşmelerinde bu konuda Tanrı'yla tartışmaya bile girmek üzereydi.
He's lucky to have you.
Right, because I'm a gift. And speaking of, you know, I would like to talk.
I, I think that's probably enough for our first meet and greet. We don't want anyone to get smited. <laughs> Yes, uh, plus we have a murder.
Neyse, sonuç olarak Tanrı için zaman söz konusu olmadığına göre o ilahi kanunları en baştan itibaren zaten bu olacaklara göre ayarlamıştı. Lucifer'ın ve diğerlerinin bundan haberi yoktu. Lucifer cennette ölümü pahasına, ölmesi pahasına ya da yok olması pahasına bir fedakarlıkta bulundu. İkimiz dönemeyiz, sen dön dedi ve Chloe'yi sevdiğini söyleyerek kül olmayı, yok olmayı kabul etti. Bunun da kendi seçimi olduğunu söyledi. İşte onun bu seçimi bence bir anahtardı. O tanrı olmayı herkese hükmetmek için değil, aşkı için istiyordu. Yok olmak pahasına bile, ölmek pahasına bile bunu ispatladı ve sonuç olarak tanrı olmayı hak etti. altıncı sezon belki de Lucifer'ın son sezonu olabilir diye düşünüyorum. Muhtemelen Mazikeen en sonda cehenneme bekçi olacaktır. Amenadiel ise oğlu ölümlü olduğu için belki de dünyada Linda ile beraber kalmayı ve ölümlü olmayı seçecektir. Sonuç olarak Lucifer'ın böyle bir isteği gerçekleştirme gücü olacaktır. Bunun sonunda da zaten Amenadiel, Linda ve çocukları ölümden sonra cennette tekrar kavuşacaktır. Ama eğer altıncı sezon son olmayacaksa bu durumda yeni ve sağlam bir düşman olması gerekiyor. Bu durumda diğer boyutların olaya dahil olacağını, karışacağını söyleyebiliriz. Çünkü Azrail de dahil olmak üzere tüm melekler Lucifer'ın önünde diz çöktüğüne göre onun tanrılığını kabul etmişler demektir. Böyle bir durumda zaten kanatları da kesilen Michael'ın hamle şansı kalmıyor. Gelecek sezon dizinin hangi yöne evrileceğini gerçekten merak ediyorum.